Merhaba sevgili izleyiciler. Bu gece Avrupa'da Türk takımlarının gecesiydi. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın. İki takımımız sahaya çıktılar ve birbirlerine tezat iki sonuç aldılar. Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe bu akşam evinde Anderlecht'i ağırladı. Anderlecht seri başı olduğu için, daha doğrusu 8 ve 16, 9 ve 16. sıralar arasında bitirdiği için grup aşamasını ilk maç Fenerbahçe'nin sahasında oynandı. Ve bu karşılaşma tıpkı hafta sonunda Alanya'da oynanan Alanyaspor Fenerbahçe maçı gibi tamamen Jose Mourinho'nun istediği gibi oynandı. Jose Mourinho'nun planları dahilinde oynandı ve Fenerbahçe 3-0 gibi net bir skorla sahadan ayrılmasını bildi. Fenerbahçe'nin maçtaki en önemli hamlesi diyelim, Avrupa listesine yeni yazılan Kostic'in ortalarıydı. Kostic bugün sol kanadı, Fenerbahçe'nin sol kanadını böyle nakış gibi dokudu. Rakip takım Anderlecht'in sağ tarafı tamamen dağıldı. Kostic istediği gibi oradan bindirmeler yaptı. Birbirinden güzel ortalar yaptı. Bunların hepsi tabii ki gol olmadı. Ama Anderlecht takımının bütün dengesini bozdu. Zaten maçın ilk 12 dakikalık bölümünde Fenerbahçe önde öyle bir baskı yaptı ki tüm oyuncularıyla. Hakikaten Anderlecht'in ne zaman gol yiyeceğini biz merak ettik. Ve Tadic'in attığı golle de 12. dakikada Fenerbahçe öne geçti. Bundan sonraki bölümde Fenerbahçe Jose Mourinho'nun o sevdiği şekilde oyunu kontrol altında tutmaya çalıştı. Ancak bu arada özellikle sağ tarafta Osayi Samuel'in aksadığını gördük. Ve o kanattan Anderlecht sık sık gelmeye başladı. Ha, çok büyük pozisyonunu ürettiler mi? 1-2 duran topta karambolde pozisyon oldu. İrfan Can'ın bir güzel kurtarışı vardı ilk yarıda. Onun dışında Fenerbahçe önünde çok pozisyon bulamadılar ama tabii ki bundan sonraki olası turlarda çok daha güçlü takımlar olacak Fenerbahçe karşısında ve bu oyunu kontrol etme durumu sırasında bu kadar pozisyon vermemesi, daha doğrusu rakibe bu kadar topu vermemesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Zaten ben tabii statta değildim ama maçı stat'tan anlatan İngilizler benim görmediğim bölümde Jose Mourinho'nun sık sık takımı öne doğru çıkarmaya çalıştığını, öne doğru gitmesini takımdan istediğini söylüyorlardı el hareketleriyle. Yani Jose Mourinho o kısmını işin tam istediği gibi oturtamadı ilk yarıda. Ama Fenerbahçe devrenin sonlarında yine bu sefer Yusuf Akçiçek'in harika inadıyla başlayan, ardından Kostic'in yine müthiş topla driplingi, müthiş koşusu, ardından topu Dzeko'ya verişi, Dzeko'nun savunmadan dönen topunun ardından önüne topu alan Dzeko çok klas bir vuruşla Fenerbahçe'yi rahatlatan golü attı. 2-0'ı yakaladı. İlk yarı itibariyle açıkçası Osayi'yi bir kenara bırakırsak Fenerbahçe'nin diğer çarkları, dişlileri iyi işledi.
Burada tabii Kostic'in, sahanın yıldızı Kostic'in yanına tabii ki o zekasıyla Dzeko'yu ve de genç yaşına rağmen kendisi de maçtan sonra söyledi, Jose Mourinho'nun ilgisiyle, onun da desteğiyle müthiş bir oyun sergileyen Yusuf Akçiçek'i bir kenara yazmak gerekiyor herhalde. İkinci yarı Fenerbahçe En-Nesyri'nin artık klasikleşen kafa gollerinden biriyle açıldı. Yani Fenerbahçe'de daha önceki programlarda çok konuştuk. Sezon başında çöp denen En-Nesyri gol atmaya devam ediyor. Ve neredeyse her maçta oynadığı, her maçta gol atıyor, maçta skora katkıda bulunuyor. Bugün de penaltı noktasından darbeli bir kafa vuruşuyla Fenerbahçe'ye 3. golü getirdi. Ondan sonrasında yine İrfan Can'ın bir kurtarışı dışında genelde Fenerbahçe'nin istediği gibi giden bir maç oldu. Amrabat'ın daha geride oynaması Fred'i biraz daha rahatlattı. Sanki Fred, Amrabat daha defansta oynadığında, daha orta saha ona bırakıldığında daha iyi oynuyor gibi görünüyor. Szymański bir çeşit 8 numaraya dönüştüğünden beri hakikaten o geçen senenin yarısında başlayan kötü gidişatını durdurdu ve maça etki etmeye başladı ki En-Nesyri'nin golünde de ortaya yapan oyuncuydu. Szymański'nin de oyunu yükseldi ve Fenerbahçe bu anlamda çok iyi bir görüntü çiziyor. Hem ligde hem Avrupa Ligi'nde son haftalarda sanki Jose Mourinho o sezon başından beri beklenen imzasını atmaya başladı gibi görünüyor. Tabii ki hani Edin Dzeko'yu övüyoruz. Şunu söylemek lazım. Hakikaten büyük bir futbol zekası. Yani bu kadar önemli bir oyuncu. Tabii ki büyük takımlarda oynadı. Wolfsburg'la şampiyonluk kazandı. Manchester City ile şampiyonluk kazandı. Sonra İtalya'ya gitti. Ondan sonra Inter, Roma. Yani çok özel bir futbolcu. Saha içinde 38 yaşında olmasına rağmen oyunu yönetiyor. Bir orkestra şefi gibi. Müthişti. Yine bir başka yaşlı kurt Tadic bugün hem gol attı hem oyunun içinde istediği gibi oynadı. Mert Müldür sakatlıktan çıktı. İkinci yarıda Osayi'nin yerine girdikten sonra Fenerbahçe'nin sağ kanadı toparlandı. Osayi'nin yaptığı top kayıplarını yapmadı Mert Müldür. Biliyorsunuz sezon başında o da kötüydü. İşte herkes çok eleştiriyordu ama toparladığını söyleyebiliriz. Sakatlıktan da şimdi çıktı ve maçın ikinci yarısında derli toplu bir görüntü ortaya koydu. Livakovic sakatlandığında herkes Fenerbahçe'de korkmuştu çünkü acaba İrfan Can nasıl bir performans gösterecekti? O da çok iyi oynuyor. Ve üstüne Fenerbahçe savunmasını derleyip toparlayacak bir lider gelmiş. Çok net olarak bugün de gördük. Skriniar. Fenerbahçe için doğrularla dolu ve net bir skorla biten bir karşılaşma oldu. Tabii ki futbolun kesini yoktur, kesinliği yoktur. 3-0 gidersiniz, orada öyle bir kötü oynarsınız ki başında bir gol yersiniz, oyuncunuz atılır, 4'e 5'e gidebilir. Ama şu anda görünen, yani bugün sahada gördüğümüz Fenerbahçe ve Anderlecht arasında Anderlecht'in rövanşı 4 farkla kazanabileceğine dair bir görüntü, bir işaret yoktu. Gelecek hafta umarız Fenerbahçe Brüksel'den turla döner ve son 16'ya kalır. Diğer taraftan Galatasaray AZ Alkmaar'la oynadı. Şimdi şöyle hatırlayalım. AZ Alkmaar grup aşamasında hem Fenerbahçe ile hem Galatasaray'la oynadı Alkmaar'da. Fenerbahçe'yi 3-1 yendi. Galatasaray'la 1-1 berabere kaldı. Galatasaray'la 1-1 berabere kaldığı maçta da galibiyeti kaçıran taraf da AZ Alkmaar. Yani böyle bir ders vardı Galatasaray'ın önünde. Hem Fenerbahçe'ye karşı oynamış hem kendilerine karşı oynamış bir AZ Alkmaar. Genç bir takım, yaş ortalaması küçük bir takım, tecrübe eksikliği olan bir takım ama çok dinamik, çok rakibi rahatsız edici bir enerjiye sahip bir takım AZ Alkmaar. Galatasaray tarafında çok önemli 3 oyuncu bu maçta yoktu. Bu tabii ki etkileyecekti. Yani Davinson Sanchez'in, Torreira'nın ve Osimhen'in olmayışı. Ancak tabii ki Galatasaray taraftarının da beklentisi, daha birkaç ay önce biz bu kupayı alırız, biz bu kupayı alırız diye pastalar kesen yöneticilerin de gazıyla hani bu kupada olabildiğince ilerlemek, kupayı almak, Bilbao'daki finale gidebilmek. Ancak tabii bunlar konuşmayla olmuyor. Yani işte tabii bugün bence Galatasaray'ın en önemli transferi olan Lemina oynamadı. Bu belki Lemina'nın belki bu maçta Galatasaray'ı derleyip toparlayabilirdi. Çünkü Galatasaray orta sahası, Galatasaray savunması delik deşik oldu. Yani AZ Alkmaar, şöyle söyleyelim, biraz daha tecrübeli bir takım olsaydı Galatasaray'ı bugün yani tarihi bir farka uğratabilirdi. Galatasaray o kadar kötüydü ve ne sahaya çıkan 11 AZ Alkmaar'a karşı bir ilaç olabildi, ne ilerleyen dakikalarda oyuna giren oyuncular. Özellikle savunmadaki işte Berkan, Cuesta, Abdülkerim üçlüsü çok birlikte doğru bir üçlü olmadı. Abdülkerim'in açıkça söylemek gerekirse bireysel gayreti, ilk yarıda çizgiden çıkardığı iki top, ikinci yarıdaki kritik müdahaleleri, kendini oradan oraya atışı Galatasaray'ın yine tarihi farktan kurtulmasında önemli bir pay sahibiydi. Ama onun dışında Galatasaray orta sahası Torreira'nın yokluğunda dağıldı. Kaan Ayhan öyle bir sarı kart gördü ki ve ilerleyen dakikalarda biraz da Portekizli hakemin hoşgörüsüyle buçuk olan ikinci sarı kart ihtimallerinden kurtuldu. Ama ikinci yarıya sağ bekte başlayıp maalesef Galatasaray'ın 10 kişi kalmasına neden oldu. Tabii o anda insanların hani hafızaları o kadar da kötü değil. Geçen sezonda Galatasaray'ın Sparta Prag maçında Kaan böyle bir kırmızı kart görmüştü ve Galatasaray o sırada 1-1 olan maçı 5-1 kaybetmişti. Aslında ilk yarıda Galatasaray takımında her şeye rağmen, işlerin bu kadar kötü gidişine rağmen çok güzel bir gol buldu Galatasaray Sallai ile ve oyunun içinde kalabilecekmiş gibi göründü. Ardından bence maçta Abdülkerim'le birlikte en çok gayret gösteren oyuncu olan Barış Alper'in çevre kontrolü yapamayışı Galatasaray'ın 2-1 geriye düşmesine neden oldu. Ve Kaan'ın atılışı da 2-1'lik bir skordayken oldu. Berabereyken olmadı. Ve 2-1'i ondan sonra bir daha toparlayamadı Galatasaray. Yani tekrar söyleyeyim, ilk yarıda olsun, ikinci yarıda olsun AZ Alkmaar'ın yakaladığı fırsatlar o kadar fazlaydı ki özellikle Poku'nun 3 tane net gol fırsatı var. Burada Poku'nun gençliği, tecrübesizliği Galatasaray'ın lehine işledi ve Galatasaray bunlardan kurtuldu. Galatasaray'ın gol atmış olması önemli ancak biliyorsunuz artık deplasman golü kuralı kalktı. Bu gol sadece 4-0 olmamasını sağladı. Ama Galatasaray ikinci maçı 3-0 kazandığında turu geçemiyor. Maçı uzatabiliyor. Galatasaray'ın buradan turu geçebilmesi için, buradan Galatasaray'ın yoluna devam edebilmesi için 4 farklı bir galibiyet gerekiyor. Bu çok kolay mı? Bu oyunla bir hafta içinde ama hani tekrar söyleyelim ne var? Osimhen gelecek, Torreira gelecek, Davinson Sanchez gelecek. Bunlar çok önemli eklemeler. Eksikliklerinin takımın bütün dengesini nasıl bozduğunu gördük. Artı bunlar yetmez. Moralli ve enerjik bir rakibe karşı oynayacaklar. Burada Galatasaray taraftarının bu takıma umut aşılaması gerekiyor. Bu takıma genç bir takım olduğu için AZ Alkmaar onların üzerine baskıyı yaratması gerekiyor. Yoksa hani o üç büyük oyuncunun gelişi bile bu farkı kapatmak için çok yeterli olmayabilir. Galatasaray taraftarının özellikle ciddi anlamda bir baskı kurması gerekiyor AZ Alkmaar önünde. Tabii ki diğer taraftan biliyorsunuz haftaya rövanş maçlarının ardından derbi var pazartesi günü. Şimdi mesela Fenerbahçe'yi düşünüyorum. Anderlecht maçını, ikinci Anderlecht maçında hocanın 1-2 değişiklik bile yapma hakkı var gibi görünüyor. Ama Galatasaray'ın tam kadro ve tam performansla sahada olması lazım.
Ve Fenerbahçe maçı öncesinde ciddi enerji tüketmesi gerekiyor. Yani bugünkü maçlar sonucunda bakarsanız hani derbi için bile Fenerbahçe bir avantaj sağladı. Ne kadar avantajdır tartışılır ama bir şekilde sağladı. Hem mental bir avantaj sağladı hem de ikinci maçta bazı oyuncu dinlendirmeler ya da işleri iyi gittiğinde erken çıkarabilme şansı hoca için önünde oluşmuş oldu. Tabii bu işte Fenerbahçe'nin galibiyeti, Galatasaray'ın aldığı kötü sonuç derken aslında kamuoyunda çok az konuşulan bir konudan da çok kısa bahsetmem gerekiyor. Çünkü yine Avrupa'da bir takımımız çok büyük ses getirdi. Ama maalesef Halil Umut Meler'in Atalanta maçındaki, Bruges Atalanta maçında verdiği penaltı kadar konuşulmadı. Ondan bahsetmek istiyorum kısaca. Keşke uzunca bahsetseydim ama şu anda bugün itibariyle artık aradan bir gün geçtiği için kısa bahsediyorum. Ama Trabzonspor genç takımını yürekten kutluyorum. Tarihte UEFA Gençler Ligi'nde son 16'ya kalan ilk Türk takımı oldu Trabzonspor. Teknik direktör Eyüp Saka yönetiminde Trabzonlu gençler çok önemli bir başarıya imza attılar. Umarım ilerleyen turlarda da o yollarına devam ederler ve bizim konuştuğumuz Türk futboluyla ilgili bizi karamsarlığa iten o saçma sapan tartışmalar değil de Trabzonsporlu bu gençler Türk futbolu için aydınlatıcı olur. Onların yolundan gider Türk futbolu. Benim en büyük umudum bu. Dediğim gibi Trabzonspor genç takımını da yürekten kutluyorum. Bu videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.